Doktor Civanım, Kemal Sunal. Evet, Kemal Sunal sonunda doktor oldu. Ama ne doktor? Civan gibi bir doktor. Doktor Civanım. Uğur Film, Memduh Ün, sizlere senenin en güzel komedi filmini sunar. Doktor Civanım.
Hayır! Hayır! İtirazım var! Bu nikah kıyılamaz!
İmdat! Boğuluyorum, ölüyorum, kurtarın!
Telaşlanma! Ha yap, gel! Gel de kurtarayım!
Gelemem!
Gelmezsen nasıl kurtarırım? Ah!
Bir de ben seni muayene edeyim.
Dur kız, dur! Ay, azgın karı!
Basıldık.
Ne giriyorsun lan muayenenin ortasında? Görmüyor musun? Hasta muayene ediyoruz. Sen yanıyorsun. Bir derece koyayım.
Koyma, koyma.
Koyayım koyayım, iyi gelir.
Doktor Civanım. Doktor Civanım, bugüne kadar yapılmış en güzel komedi filmi. Doktor Civanım, Kemal Sunal. Evet, bütün filmleri hasılat rekorları kıran Kemal Sunal kendiyle yarışıyor. Tartışmasız en büyük komedyen bu sefer doktor olarak her derde deva oluyor. Sizin de mi derdiniz, sıkıntınız var? Gelin Doktor Civanım reçetenizi yazsın, siz de gülün, eğlenin.
Derin nefes al.
Ah, ah, önümü dinlemeyecek misin?
Ben önce arkadan başlarım.
Soymayacak mısın?
Böyle daha iyi. Aa, sinek! Mikrop saçıyor.
Ulan sen babama nasıl vurursun?
Sus!
Oo!
Aa, at sineği, en tehlikelisi.
Kız Yellos! Bir daha bana şapşal dersen o ağzını cartla da kayırıveririm. Ben senin ağzını ayırırım.
Bırakın beni be! Bırakın beni!
Bırakın parçalayın şunu! Yırtarım ağzını! Eşek karı!
1 2 1 2, koşun koşun! Yaşam koşusu iyidir. Koş, konuşmak yok. Borcu alacağı, karı kaynana dırdırını düşünmek yok. Kafalar boşalacak.
Kemal Sunal, Doktor Civanım, Bahar Öztan, Aysen Gruda, İhsan Yüce, Ali Şen, Muadelet Tibet ve Yadigar Ejder bu filmde buluştular. Doktor Civanım. Unutamayacağınız bir film. Doktor Civanım.
Sevgili uyuz hemşerilerim, evet üzülerek söylüyorum ki hepiniz uyuz olmuşsunuz. Uyuz sensin be! Susun be! Uyuz etmeyin insanı. Uyuz, sari pis bir hastalıktır. Böceği vardır. Ah! En temiz insana bile geçebilir.
Ben hala kaşınıyorum doktor bey.
Sen başka şeyden kaşınıyorsun. Ben senin kaşıntını geçirtemem. Ya Allah!
Hayır! Bırakın beni! Bırakın, istemiyorum! Benim değil mi, kestirmeyeceğim!
Korkma evladım, fazla kesmeyeceğim.
Bırakın!
Aa, ötlek herif altına işedi.
Doktor Civanım. Evet, bizim doktor vahşi batının kovboylarına bile taş çıkarttı. Bizim doktorumuzun yapamayacağı iş yok. Doktor Civanım.
Doktor Civanım benim!
Doktor Civanım. Bu güzel filmi Safa Önal yazdı, Çetin Tunca resimledi. Müziğini Cahit Berkay hazırladı. Ve en sevdiğiniz komedi filmlerine imzasını atan usta yönetmen Kartal Tibet yönetti. Doktor Civanım.